Merhabalar değerli takipçilerim. Mutfağımızda mümkün olduğunca sıfır atıkla çalışmaya özen gösteriyoruz. Sardığımız lahanalardan arta kalan parçalarla kapuska yapıyorum. Lahanaları elimle iri iri parçalıyorum. Kesinlikle bıçak kullanmıyorum. Parçaladığım lahanaların üstüne bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Acı seviyorsanız acı da ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıp bir kenara alıyorum. Kapuska pişirmek için tencereme üç yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Bir adet yemeklik doğranmış kuru soğanımı ekliyorum ve kavuruyorum. Soğan kavrulurken biraz tuz eklerseniz soğanınız daha çabuk kavrulur. Kavrulan soğanların üstüne bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Üzerine lahanalarımı ekliyorum. Lahanaları da ara ara karıştırarak güzelce kavuruyorum. Benim yaklaşık iki yüz elli gram lahanam vardı. Üzerine üç yemek kaşığı bulgur ekliyorum. Suyunu ekliyorum. Su lahanaların üstünü örtecek kadar olacak. Birkaç damla limon sıkıyorum. Limon lahana pişerken kokusunu azaltıyor.
Pişmeye bırakıyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Tüm yapacak olanlara kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.